Yüz nakli olman gerekse kimin yüzü olmak isterdin?
Kimin yüzü? Hiç düşünmedim böyle bir şey ama Angelina Jolie olabilir herhalde. <laughs>
Vallahi ben Hülya Avşar'ı çok seviyorum. Hülya Avşar olmak isterim.
Vallahi yüzümden memnun olduğum için ünlüleri falan tercih etmem yani. Normal bir insan yüzü daha iyidir. Yok şu şuydu, yok bu buydu yani karışıklık olmasın diye.
Ya bir yüzümüz olsun yeter ki sonuçta. <laughs> Yüzsüz olmaktansa yüzümüz olsun daha iyi.
Ailemin, babamın, annemin.
İbrahimovic olmak isterdim mesela ama burnu olmayacak ama.
Müslüm Gürses'e.
Barbara herhalde. <laughs> Barbara. Manken olan.
Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Başbakanımızın.
Ya ben kendimi çok böyle hakikaten yakışıklı bulduğum için çok böyle bir gerçekten özendiğim bir yüz yok yani. Şimdi bakıyorum Kadir İnanır'dan da daha yakışıklıyım. Tarık Akan'dan da yakışıklıyım. Ben olayı bitirmişim yani hakikaten. Bundan dolayı hakikaten böyle bir çok ciddi beğendiğim bir yüz yok.
Selena Gomez.
Yani hani Obama falan fena olmaz herhalde. <laughs>
Kıvanç Tatlıtuğ olabilir. Polat Alemdar da olabilir.
Messi olmak isterdim. Messi. Evet. Messi olmak isterdim çünkü e, tanınmış bir yüz. Yakışıklı olmaktan ziyade tanınmak daha iyi bence. Yani kızların peşimden koşması gerekmiyor.
Burak Yılmaz.
Burak Yılmaz kim oğlum? Babamın yüzüne bak isterdim.
Valla o detaylara girmek istemiyorum çünkü biraz tehlikeli. Memleket biraz tehlikeli. Onun için girmek istemiyorum. Tehlikeli tabii.
Ömer'in yüzünü alırdım. Baksana güzelliğe.
Pamela Anderson'ın.
Hülya Avşar.
Dobroz diye bir ressam var. <laughs> Bana benziyor zaten.
Johnny Depp.
Bizi hediye Trabzon. Bitti. Bordo mavi olsun yüzüm.